Günaydın. Destekle Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Amerika borsalarında rekor Dow Jones tarafında devam etti. 43 gündür süren Amerika'nın hükümet kapanışı, Temsilciler Meclisi'nin dün onaylaması ve piyasalar kapandıktan sonra Trump'ın da imzalamasıyla birlikte hükümetin açılışı gerçekleşecek. Ve burada özellikle Fed'in daha fazla veri setine ulaşmasıyla birlikte Aralık ayında faiz indirimi gerçekleştireceği beklentisi de Dow Jones'ta ikinci günde rekor kırmasını sağladı. Burada daha çok geleneksel sektör olan bankacılık sektöründeki fiyat hareketi etkili oldu ve bankacılık endeksi de rekor kırdığını söyleyelim. Goldman Sachs'ta %3, JP Morgan'da %1.5 ve American Express'te ise binde 7'lik bir yükseliş hareketi gördük. Burada daha çok geleneksel sektörler haricine baktığımız zaman teknoloji hisse senetlerindeki zayıflığın devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani bir miktar daha geriden kaldığını görüyoruz. Burada dün AMD'nin uzun vadeli hedeflerini açıklaması analist toplantısında %7'ye yakın bir yükseliş gerçekleştirmesine karşın dün S&P'deki yükseliş hareketi sadece binde 6'lık bir yükselişle sınırlıydı. Nasdaq'ta da binde 6'lık bir düşüş vardı. Yani teknoloji tarafı tam olarak toparlandığını söyleyemeyiz. Şu an için piyasaların odak noktasında hükümet açıldıktan sonra gelecek veri akışı ve ardından da Fed'in Aralık ayında faiz indirimi yapıp yapmayacağı çok yakından ilgileniyor. Piyasalara baktığımız zaman bardağın dolu tarafını satın aldıklarını görüyoruz. Gene kıymetli metallerde gümüşte bu hafta yaşanan yükseliş %10'a ulaştı. Altında yükseliş 4000 dolarlardan başlamıştı. 4219 dolarlara kadar geldi. Bir taraftan da Fed'in faiz indirimi gireceği fiyatlara gerçekleşiyor. Beklentilere ne kadar yansıdı diye baktığımız zaman da Aralık ayında %57.8 Fed'in faiz indireceği fiyatlanıyordu. Şu anda da %62'ye yükseldi. Hala çok yüksek oranlar değil. Burada hükümetten, Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalar da dikkat çekiciydi. Büyük ihtimalle Ekim ayına ilişkin verilerin enflasyon ve istihdam rakamlarının açıklanamayacağını, Kasım ayı istihdamının ise zamanında açıklanamayacağını belirtti. Yani resmi kurumlardan Fed'in faiz indirimi ve faiz kararına kadarki süreç içerisinde hiçbir veri seti gelmeyecek. Yani sisli ortam aslında Aralık ayında Fed'in faiz kararına kadar devam edecek. O yüzden Fed'in faiz indirimi yapıp yapmayacağı aslında hala büyük bir belirsizlik konusu. Gelen verilerin de zayıf olması, özellikle hükümet kapanmasının etkisini 4. çeyrekte daha net görülmesi beklenti dahilinde, ama biz bunun ne kadar bozulup bozulmadığını Fed'in toplantısına kadar da görmemiz mümkün değil. Yurt içine baktığımız zaman da Borsa İstanbul'da bir toparlanma, bir dengelenme görüntüsü vardı.
Burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iddianamesi geldiği zaman 10.300'lere yakın bir geri çekilme ve daha sonra bir toparlanma vardı. Bir toparlanmayla kapanmıştık. Sınırlı da olsa bir toparlanmayla kapanmıştık. Dün büyük ölçekli şirketlerde tepki arayışı vardı ama işlem hacminin çok sınırlı olduğunu söyleyelim. Yani biz 175 milyar TL ile düşerken dün 122.30 milyar TL ile dengelenme arayışı içerisindeydik. Bu dengelenme tepki öncesinde bir güçlenme diyebiliriz. Fakat burada dikkat çeken gelişme daha çok endeksin momentum tarafını gösteren, yani bu yıl içerisinde hep momentum hareketi olan, daha çok yan hisse senetlerinde ya da BIST 100 dışı hisse senetlerindeki yaşanan aslında bir momentum ve ivme kaybı var. Dikkat çeken bir ivme kaybı var. Bir seri halinde bir düşüş var. Bu düşüşün hani bugün de gene yan kağıtlarda ya da diğer hisse senetlerindeki fiyatlamalar ön plana çıkacak. Ama büyük ölçekli şirketlere baktığımız zaman bankacılık sektörü dahil yaşanan 3 günlük düşüş sonrasında bir tepki arayışı olduğunu söyleyebiliriz ve bu tepki arayışı bugün de limitli olarak devam edebilir. Ya da sektörler olarak baktığımız zaman hani bu bankacılık sektöründe ve 30 kağıtlarındaki yaşanan sert düşüşün tepkisi endeksi hangi noktaya kadar çekeceğini göreceğiz. Burada 10.820 önemli bir direnç, 11.000 önemli bir direnç düşen trendimizi temsil ediyor. Yani burada en fazla tepkinin 10.820, 11.000 aralığına kadar devam edebileceğini, o yüzden yükseliş hareketinin de bir tepki hareketi beklesek de bunun oldukça sınırlı kalmasını, 10.500 ve 10.300 aralığında tekrar bir geri çekilmeyle esasında bu bölgeden gelecek tepki alımlarını ve güçlenmesini görmemiz gerekiyor. Yani düşüşün zayıfladığı daha net bir şekilde ortaya çıkmış durumda değil. Hisse senedi önerilerimize geldiğimiz zaman ise burada Rusya'da Citibank'ın Rusya kökenli ama merkezi şu an için İngiltere'de bulunan Rus bir şirketine satışına onay verdi. Ve bu Rusya'da bulunan Rusya haricindeki ülkelerin varlıklarının satışına yönelik bir beklenti doğurdu. Citibank düşman sayılan bir ülke. Anadolu Efes'in oradaki Rusya'daki ortaklarından bir tanesi de Belçikalı ortağı da gene dost sayılmayan ülke. Bu noktada da bir çözüm yolu ortaya çıkmış olabilir. Burada Anadolu Efes dost bir ülke olduğu için Belçikalıların payını alabileceği gibi Rusya'da bulunan bir yerleşik hem Belçikalıların hem de Türkiye'nin payını, Anadolu Efes'in payını da alabilir. Yani burada bir ilerleme çözüm arayışı olabileceğine yönelik Citibank'ın hareketi ihtimal dahilinde. O yüzden Anadolu Efes'in böyle bir olasılık belirmesinin de Anadolu Efes'i olumlu yönde etkilemesini bekleyebiliriz. Bankacılık sektöründe 3. çeyrekte en güçlü finansalları Yapı Kredi Bankası açıklamıştı. Bankacılık sektöründe dün %1'e yakın bir toparlanma vardı ve bu toparlanma bir tepki hareketinde beraberinde bugün devam ettirebileceği için Yapı Kredi Bankası'na günlük önerilerin içerisinde yer verdik.
Burada gene endeks üzerinde tekrar güçlü olmasını beklediğimiz Aselsan hem artan iş bakiyesi hem de dördüncü çeyrek beklentileriyle birlikte ve oldukça kuvvetli düşen trend desteğine gerilemesi son düzeltme noktasına teknik olarak da baktığımız zaman tepki doğurabilecek noktalarda, hani giriş açısından baktığımız zaman, o yüzden Aselsan'da yer verdik. Coca-Cola'da da finansallar sonrasında bir yükseliş yaşanmıştı. Orada yaşanan dengelenme, toparlanma ilerleyen günlerde tekrar yönünü yukarı doğru çevirmesini beklediğimiz Coca-Cola'yı da günlük hisse senedi önerimizde yer verdik. Bugün aktaracaklarımız bunlar da. Destek yatırımının avantajları, hisse önerileri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar dileriz.